Kanalıma hoş geldiniz. Bu içerikte rapor bitmeden rapor parasını nasıl alabileceğiniz ve hangi durumlarda ödenebildiği konusunda bilgi verilecektir. İçeriğin devamına geçmeden önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ederim. Normal şartlarda rapor parasının ödenebilmesi için raporun sona ermesi ve işveren tarafından rapor onayının yapılması gerekmektedir. Kısa süreli raporlar için işlem bu şekilde yapılmakta ve işveren onayından sonra Sosyal Güvenlik Kurumu ödemeyi ortalama yedi gün içerisinde yapmaktadır. Uzun süreli raporlarda ve analık raporlarında ise rapor bitmeden işverenin kısmi olarak onaylaması mümkündür. Bu durumda işverenin onayladığı kısımlar için S G K tüm raporun bitmesini beklemeden parça parça ödeme yapabilir. İşverenin kısmi onay tarihine kadar yaptığı bildirim tarihinden itibaren Sosyal Güvenlik Kurumu ödemeleri yedi gün içerisinde yapar. Konu hakkında bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz.